Merhaba arkadaşlar, yeni bir karşılaştırma videosuyla karşınızdayız. Bugün sizler için arkadaşlar Samsung'un orta segmentte en güncel cihazı olan A33 modeli ve yine bir önceki seride olan Galaxy A52 modellerinin kıyaslamalarını, karşılaştırmalarını yapacağım. Bu modelleri arkadaşlar sizlerden gelen yorumlar üzerine kıyaslıyorum açıkçası. Bir tarafta A33 modelimiz var dedik. Şu anda güncel fiyatıyla 6300 TL olarak Türkiye piyasasında bulunuyor. A52 modelimiz de fiyatına çok yakın 6400 TL olarak Türkiye piyasasında bulunmakta bu modelimiz. Fiyat olarak gördüğümüz kadarıyla her iki modelimiz de arkadaşlar birbirlerine çok yakın. Peki teknik özelliklerine baktığımızda arada ne gibi farklılıklar var? Hangi modeli almalıyız? Bunları elimden geldiği kadarınca sizlere bahsedeceğim. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Videomuzu izleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmayan insanlar. Sizden tek ricam 3 saniyenizi ayırarak sağ köşeden kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana çok büyük destek verebilirsiniz. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen diyorum ve cihazlarımızın teknik analizlerine başlıyoruz. Arkadaşlar öncelikle modellerimizin işlemcilerine baktığımızda Galaxy A33 modelimizde Exynos 1280 kullanılmakta. A52 modelimizde ise işlemci olarak Qualcomm Snapdragon 720G kullanılmakta. Bu arada A33 modelimiz Android 12 ile gelirken A52 modelimiz Android 11 ile gelmekte. Sürüm olarak A33 modelinin farkını görmekteyiz burada. RAM olarak baktığımızda ise A33 modelimizde arkadaşlar 6 GB'lık RAM yer alırken Galaxy A52 modelimizde ise 8 GB'lık bir RAM yer almakta. Dahili hafıza olarak her iki modelimizde aynı diyebilirim. 128 GB'lık bir dahili hafızaya sahip her iki modelimizde. Yine hafıza kartı desteği var bu modellerimizde arkadaşlar. Bu sayede cihazların hafızalarını 1 TB'a kadar yükseltebiliyorsunuz. Her iki modelimizde temel donanım olarak baktığımızda RAM anlamında A52 modelinin bir tık daha iyi olduğunu görmekteyiz. Yalnız güncel sürüm ve işlemci olarak A33 modeli bir tık daha iyi diyebilirim. Modellerimizin ekranlarına bakacak olursak Galaxy A33 modelimizde arkadaşlar 6.4 inçlik gayet çerçevesiz bir ekrana sahip bu modelimiz ve Super AMOLED ile gelmekte. Ekran teknolojisi olarak ise bu modelimizde Gorilla Glass 5 ekran kullanılmış. Bu da düşmelere karşı, darbelere karşı daha dayanıklı olduğunu bizlere kanıtlamakta. Ekran çözünürlüğü olarak ise model 1080'e 2400 Full HD Plus bir çözünürlük ile gelmekte.
A52 modelimize baktığımızda ise bu modelimizde de arkadaşlar 6.5 inçlik bir ekran boyutuna sahip. Şu üst kısımda gördüğünüz kadarıyla daha çerçevesiz bir ekrana sahip bu modelimiz. Ekran teknolojisi olarak ise bu modelimizde de Super AMOLED ekran kullanılmış. Ekran çözünürlüğü olarak ise arkadaşlar 1080'e 2400 Full HD Plus bir çözünürlüğe sahip A52 modeli. Yine bu modelimizde de Gorilla Glass 5 ekran kullanılmış, düşmelere karşı, darbelere karşı dayanıklı ekran ile gelmekte A52 modelimiz. Ekranlarımızı kıyasladığımızda A52 modelimiz bir tık daha çerçevesiz bir ekrana sahip. Bunun yanı sıra çözünürlük olarak her iki modelimizin de aynı olduğunu görmekteyiz. Yine ekran teknolojisi olarak da her iki model aynı diyebilirim. Arkadaşlar modellerimizin bataryalarına bakacak olursak Galaxy A33 modelimizde 5000 mAh'lik gayet güçlü bir batarya kullanılmış bu modelimizde. Bunun yanı sıra cihazımızda 25 Watt'lık hızlı şarj olma özelliği de bulunmakta. Şarj çıkışımız arkadaşlar USB Type-C ile gelmekte bu modelimizde. Galaxy A52 modelimize baktığımızda ise bu modelimizde 4500 mAh'lik bir batarya kullanılmış. Batarya anlamında A33 modelinin daha başarılı olduğunu görmekteyiz. Bu cihazımızda da yine hızlı şarj olma özelliği var. 25 Watt'la gelmekte. Yine şarj çıkışımız arkadaşlar USB Type-C bu modelimizde de. Bataryalarını kıyasladığımızda A33 modelinin daha iyi olduğunu görmekteyiz A52 karşısında. Modellerimizin tekrar özetle fiyatlarından bahsedecek olursak Galaxy A33 modelimiz 6300 TL olarak güncel fiyatı ile Türkiye piyasasında bulunuyordu. A52 modelimizde 6400 TL olarak güncel fiyatı ile bulunmaktaydı. Peki bu fiyat farkına değer mi? Şu ana kadar anlattıklarımdan çıkarttığınız yorum bölümüne yazabilirsiniz. Yine sizler de bu modelleri veya da farklı modelleri kıyaslamamı, tanıtmamı istiyorsanız bunları yine yorum bölümünden yazabilirsiniz. Çünkü bu modellerimizi sizlerden gelen yorumlar üzerine şu anda tanıtıyorum, kıyaslıyorum. Arkadaşlar modellerimizin kamera özelliklerinden bahsetmeden önce dilerseniz kamera performanslarına bir göz atalım. Daha sonrasında sizler için özelliklerinden de bahsedelim.
Modellerimizin kameralarına baktığımızda her iki modelimizde de 4 adet lensimiz göze çarpmakta. Hemen alt kısımlarda da arkadaşlar çift tonlu led flaşlarımız bulunuyor. A33 modelimizde ana kamera olarak 48 megapiksellik gayet güçlü bir lensimiz yer alıyor ve optik görüntü sabitleme özelliği bu modelimizde mevcut. Optik görüntü sabitleme özelliği arkadaşlar bir resim video çekerken eldeki titremeleri en aza düşürerek resmin videonun daha sabit çıkmasını sağlıyordu. Bu modelimizde de kullanılması gayet başarılı olmuş diyebilirim. A52 modelimizde ise arkadaşlar ana kameramız 64 megapiksel olarak yer alırken bu modelimizde de optik görüntü sabitleme özelliğimiz bulunuyor. Diyafram açıklığı olarak baktığımızda A52 modelimiz 1.8 diyafram açıklığına sahip. Yine aynı şekilde A33 modelimizde 1.8 diyafram açıklığına sahip. Bu da arkadaşlar gece çekimlerinde her iki modelimizin de gayet başarılı olduğunu bizlere göstermekte. Video kayıt çözünürlüğü olarak baktığımızda A33 modelimiz 2160p Ultra HD 4K videolar çekebiliyor. Tabi bunu 30 FPS'te yapabilmekte. Yine aynı şekilde Galaxy A52 modelimizde 2160p Ultra HD 4K videolar çekebiliyor. Bu da 30 FPS'te yapabilmekte. Modellerimizin ikinci lenslerine baktığımızda Galaxy A33 modelimizde arkadaşlar 8 megapiksellik bir lensimiz yer alıyor ve 2.2 diyafram açıklığına sahip. Bu ikinci lensimiz 120 derecelik ekstra geniş açıda resimler çekmenizi, videolar çekmenizi sağlayabilmekte. A52 modelimize baktığımızda ise bu modelimizde de ikinci lensimiz 12 megapiksel olarak yer alıyor ve 2.2 diyafram açıklığına sahip. Bu ikinci lensimiz arkadaşlar bu modelimizde de 123 derecelik bir geniş açıda resimler, videolar çekmenizi sağlayabilmekte. Modellerimizin üçüncü lenslerine baktığımızda ise her iki modelimizde de 5 megapiksellik lenslerimiz yer alıyor ve 2.4 diyafram açıklığına sahip. Bu üçüncü lenslerimiz her iki modelimizde de makro çekimler için kullanılmakta. Modellerimizin dördüncü lenslerine baktığımızda Galaxy A52 modelimizde 5 megapiksellik bir dördüncü lensimiz yer alırken A33 modelimizde ise arkadaşlar 2 megapiksellik bir dördüncü lensimiz yer alıyor. Bu dördüncü lensimizin özelliği nedir? Derinlik algısı yani bokeh efekti için kullanılmakta her iki modelimizde de. Cihazlarımızın kameralarına baktığımızda piksel olarak A52 modelinin daha önde olduğunu görmekteyiz. Diyafram açıklığı olsun, video kayıt çözünürlüğü olsun her iki modelimizde de bu özellikler aynı diyebilirim.
Arkadaşlar, modellerimizin ön kameralarına bakacak olursak Galaxy A33 modelimizde üst kısımda damla çentiğimizde bulunan 13 megapiksellik bir adet lensimiz yer alıyor ve bu lensimiz bir adet olmasına rağmen yazılımsal olarak portre modunda resimler çekmenizi sağlayabilmekte A33 modelimizde. Video kayıt çözünürlüğü olarak ön kamerada da bu modelimiz arkadaşlar 2160p Ultra HD 4K videolar çekebilmekte. Yine bunu 30 FPS ile yapabiliyor. Diyafram açıklığı olarak baktığımızda ise ön kamerada bu modelimiz 2.2 diyafram açıklığına sahip. Galaxy A52 modelimize baktığımızda ise bu modelimizde ekran içerisinde yer alan bir adet lensimiz var ve bu lensimiz arkadaşlar 32 megapiksel olarak yer alıyor. Yine megapiksel olarak A52 modelinin daha baskın olduğunu görmekteyiz. Yine 2160p Ultra HD 4K videolar çekebilmektesiniz. A52 modelinde de bunu 30 FPS ile yapabilirken diyafram açıklığı olarak 2.2 diyafram açıklığına sahip. Ön kamera olarak baktığımızda arkadaşlar her iki modelimizde de 2160p 4K videolar çekebiliyorsunuz. Diyafram açıklıklarımız aynı, yalnız piksel olarak A52 modeli biraz daha baskın diyebiliriz. Son olarak modellerimizin özelliklerine bakacak olursak her iki modelimizde de IP sertifikalarımız mevcut. Yani suya ve toza dayanıklı modellerimiz her ikisi de su geçirmez demiyoruz. Sadece suya karşı dayanıklı her iki modelde. Galaxy A33 modelimizde çift hoparlör stereo olarak bulunuyor bu modelimizde. Bunun yanı sıra kulaklık girişimiz arkadaşlar yine Type-C girişinden sağlanıyor bu modelimizde. A52 modelimize baktığımızda ise bu modelimizde çift stereo hoparlör kullanılmakta ve bu cihazımızda ise kulaklık çıkışımız 3.5 mm'lik jack ile sağlanmakta. Sensörler olarak baktığımızda A33 modelimizde hal sensörü, ivme ölçerler, jiroskop, ortam ışığı sensörü, pusula, sanal yakınlık sensörleri bulunmakta. A52 modelimizde ise hal sensörü, ivme ölçerler, jiroskop, ortam ışığı sensörü, pusula, sanal yakınlık sensörü bu modelimizde bulunuyor. Arkadaşlar, bugün sizler için elimden geldiği kadarınca Samsung'un en güncel cihazlarından olan A33 modeli ve bir önceki sezon ürünü olan Galaxy A52 modellerinin elimden geldiği kadarınca kıyaslamaya, karşılaştırmaya çalıştım. A33 modelimiz 6300 TL olarak fiyatı bulunurken A52 modelimiz 6400 TL fiyat bandında bulunmakta şu anda. Peki bu aradaki fiyat farkına değer mi? Sizler bu cihazlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları aşağıda yorum bölümüne yazabilir. Video sonunda sol üst köşeden kanala abone olarak da bizlere destek verebilir ve yeni yükleyeceğimiz videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.